Mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, sevgili genç kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Buradan Mersin'in tüm ilçelerine, mahallelerine, Mersinli kardeşlerimin her birine selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Coşkunuz için, ahde vefanız için, aşkınız, sevdanız için sizlere teşekkür ediyorum. Yaklaşık iki buçuk yıl sonra tekrar tarımın, güneşin, tabii güzelliklerin şehri, kardeşliğin ve emeğin merkezi Mersin'de bulunmaktan memnuniyet duyuyorum. Dün Ahi Evran'ın ve Neşet Ertaş'ın şehri Kırşehir'deydik. Geçen cuma günü Kahramanmaraş'ta Edelerle kucaklaştık. Önceki hafta Rize'de Karadenizli uşaklarla bir araya geldik. Bugün ise Mersinli kardeşlerimize misafir oluyoruz. Salgın şartlarının hafiflemesiyle birlikte illerimizi ziyaret ediyor, insanımızla hasret gideriyoruz. Yapımı tamamlanan eserlerin toplu açılış heyecanını vatandaşlarımızla birlikte yaşıyoruz. Sadece bu ayın başından itibaren ülkemizin farklı illerinde pek çok eser, hizmet ve tesisin açılışını yaptık. Adli yıl açılışında on bloktan oluşan dört yüz yirmi iki bin metrekare kapalı alana sahip yeni Yargıtay binamızı Ankara'da hizmete aldık.
Ağustos ayında bir taraftan yangın ve sel felaketleriyle mücadele ederken diğer taraftan taarruzi insansız hava aracı Akıncı'nın teslimatını Milli Savunma Bakanlığı Ay Yıldız Projesi'nin temel atmasını gerçekleştirdik. Pakistan Cumhurbaşkanı ile birlikte Milgem Pakistan ilk gemi indirme, denize indirme ve açık deniz karakol gemisi ilk saç kesimi törenine iştirak ettik. Ankara ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde yapımı tamamlanan yirmi altı fabrikamızı ekonomimize kazandırmanın gururunu yaşadık. Eğitimden çalışma hayatına, ulaşımdan spora, adaletten güvenliğe kadar birçok alanda açılışlar, kabuller, hizmete alma törenleri gerçekleştirdik. Görüyorsunuz, yan gelip yatma yok. Bu arada gençlerimizle bir araya gelerek onların coşkusuna, dinamizmine ortak olduk. Sıcak demedik, yağmur demedik, uzak demedik. Milletimizle kucaklaşmak, milletimizle buluşmak için tüm şartları zorladık. Sıkıntılarla karşılaşsak da ya bir yol bularak ya bir yol açarak ülkemize hizmet mücadelemizi kararlılıkla sürdürdük. Muhalefet genel başkanları evlerinin odaları arasında dolaşırken biz doğrudan, doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm Türkiye'yi geziyoruz. Muhalefet sadece belli illere, toplumun belli kesimlerine hapsolmuşken biz tüm renkleriyle seksen dört milyonun tamamına ulaşıyoruz. Muhalefet sen ben kavgasında vakit öldürürken biz ülkemizi hedeflerine kavuşturmak için gece gündüz demeden koşturuyoruz. Onların gündeminde iftira var.
Bühtan var. Yalan terörü var. Onların gündeminde yıkım var. Engellemek var. Takoz olmak var. Onların gündeminde Türkiye'yi eski karanlık günlerine geri döndürmek var. Onların gündeminde yasak var. Ötekileştirme var. Sessiz çoğunluğun sesini yeniden kısmak var. Onların gündeminde milletimizin değerlerini aşağılamak, milletimizin demokratik kazanımlarını gasp etmek var. Onların gündeminde ülkeyi germek, kaosa sürüklemek, nefret siyasetiyle insanımızı kutuplaştırmak var. Elinde çekiçten başka bir şey bulunmayan bütün sorunları çivi olarak görürmüş. Bunların da yalandan, slogandan, tahrikten, tahkirden başka siyaset vizyonları yok. İşte şimdi, evet, A'dan Z'ye bütün kuşaklar burada. Nasip olursa pazar günü Amerika'dayız. Ve pazartesi günü New York'ta Birleşmiş Milletler'in tam karşısında otuz altı katlı Türk Evi'nin açılışını da yapacağız. Evet, tam Birleşmiş Milletler'in karşısında otuz altı kat Türk Evi. Hamdolsun bu da tabii bize nasip oldu. Nitekim son günlerde yaşananlar muhalefetin Türkiye gibi Türkiye'nin bekası, huzuru, esenliği, refahı gibi derdinin olmadığını göstermiştir. Edepsiz söz ve eylemlerden sahnelenen çirkinliklere kadar muhalefetin nasıl bir Türkiye hayali kurduğunu hepimiz gördük. Bunların bırakın ülkeyi, ellerinin altındaki belediyeleri dahi yönetme becerilerinin olmadığına yine bu süreçte hep birlikte şahit olduk.
Seçim öncesinde bol keseden dağıttıkları ne kadar vaat varsa hepsinin altında ezildiler. Seçim meydanlarında millete verdikleri sözlerin, taahhütlerin hiçbirini hayata geçiremediler. Çöp toplamadan şehir içi ulaşımına, kültür sanattan çevreye kadar hiçbir işi doğru düzgün yapamıyorlar. Artık illerde sular akmıyor, sular. En temel belediye hizmetlerini dahi yerine getiremeyen bir beceriksizlikle muhatabız. Çok daha vahimi muhalefetin bu acı gerçeklerle yüzleşmek, kendilerini sigaya çekmek yerine sağa sola saldırarak suçlarını örtme çabasındalar. Elbette her insan beşerdir. Hata da yapar, yanlışa da düşer. Ama insanı diğer varlıklardan ayıran temel haslet Allah'ın ona bahşettiği akıl ve vicdandır. İnsan aklını kullanarak, gençler, ben de sizlerle beraberim. İnsan aklını kullanarak yanlışı doğrudan, iyiyi kötüden, haramı helalden, faydalıyı zararlıdan, zulmü adaletten ayırma kabiliyetiyle donatılmıştır. Hatasını kabul etmek, yanlışı varsa düzeltmek sadece siyaset sahnesindekilerin değil, her bireyin yapması gereken asgari görevidir. Ama karşımızdakilerde ne böyle bir dert, ne böyle bir hassasiyet, ne de hatalarıyla yüzleşecek bir erdem görüyoruz. Bunun için onları bitmez tükenmez kayıkçı kavgalarıyla baş başa bırakıp biz işimize bakıyoruz. Onlar, kardeşlerim, onlar anlasa da anlamasa da biz Türkiye'yi büyütmeye, insanımızın refahını, huzurunu artırmaya çalışıyoruz.
Onlar destek verse de vermese de biz ülkemizin itibarını yükseltmeye, Türkiye'yi dünyanın güçlü bir ülkesi yapmaya devam ediyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli kardeşlerim, hep söylediğim gibi gençler, bizim siyasetimiz eser ve hizmet siyasetidir. Bizim mücadelemiz ülkemizi aydınlık yarına taşıma mücadelesidir. Bizim tüm çabamız milletimizin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini korumak, daha da güçlendirmek içindir. AK Parti olarak ecdadımız gibi hizmet eden izzet bulur diyoruz. Biz merhum Neşet Ertaş gibi aşkınan çalışan yorulmaz diyoruz. Biz gök kubbede baki kalan hoş bir sadadır diyoruz. Ülkemize kazandırdığımız eserler olduğunu gayet iyi biliyoruz. İnsanımızın şöyle içten söylediği Allah razı olsun ifadesi dünyadaki tüm makamlara değişilmez. Gençler, Allah'ıma hamd ediyorum. Sizler gibi yol arkadaşları bana lütfettiği için hamd ediyorum. Birileri, birileri diyor ki Z kuşağı, Y kuşağı, bunların hepsi muhalefetin yanında. Burada, burada, burada. Evet. Gençlerimizin ışıldayan gözlerinde şahit olduğumuz umudu ve özgüveni hiçbir makama, hiçbir koltuğa değişmeyiz.
Biz bu aziz millete hizmetkar olmaktan, milletimize aşkla hizmet etmekten şeref duyuyoruz. Bizim hizmet anlayışımızda partizanlık yoktur. Ötekileştirmek yoktur. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Bizim nazarımızda insanı meşrebine, mezhebine, inancına, diline göre ayırmak da yoktur. Bizim tasavvurumuzda şehirleri oy rengine göre tasnif etmek yoktur. Bize oy versin vermesin seksen bir vilayetimizin tamamı, seksen dört milyonun her bir ferdi bizim gözümüzde aynıdır, aynı derecede hizmete ve hürmete layıktır. Her zaman dava arkadaşlarıma hatırlatıyorum. Gençler, gençler, balkondan aşağı düşmeyin ha. Aman dikkat edin. Muhalefetin içinde bulunduğu siyasi tükenmişlik bize referans olmaz. Muhalefetin çapsızlığı, başarısızlığı, ayrımcı politikaları bize asla istikamet çizemez. Bizim ölçümüz başkaları değil, ilkelerimiz, kadim değerlerimizdir. Biz hizmet götürürken aldığımız oy oranına değil, ihtiyaca bakarız. Biz yatırım yaparken kökene değil, şehirlerin durumuna bakarız. Biz proje geliştirirken başka hiçbir şeye değil, ülkemize ve şehirlerimize yapacağı katkıya bakarız. on dokuz yılı iktidarda olmak üzere tam değerli kardeşlerim yirmi yıldır hiçbir ayrım yapmadan, siyasi tercihine, etnik kökenine aldırmadan tüm Türkiye'ye hizmet ediyoruz. Ülkemizin ayağına taş değmesin, milletimiz dara düşmesin, sıkıntıya girmesin diye gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Başkaları ne hesaplar yaparsa yapsın, bizim Türkiye'den başka vatanımız, milletimizden başka sevdamız yok.
Biz sizleri seviyoruz ya. Bizim aşkımız milletimize, bizim ülkemize eser kazandırmaktan başka hiçbir derdimiz, hiçbir aşkımız yok. İşte bu anlayışla sadece Mersin'e otuz sekiz milyar lira tutarında yatırım gerçekleştirdik. Cumhuriyet tarihinde yapılanların kat be kat fazlasını son on dokuz yıla sığdırdık. İşte bugün de Mersin'de toplam bedeli üç milyar iki yüz altmış bin lirayı bulan yatırımların açılışını yapıyoruz. Sağlıktan ulaşıma, eğitimden adalete, güvenlikten turizme hepsi birbirinden önemli eseri Mersinli kardeşlerimizin istifadesine sunuyoruz. Akkuyu ziyaretimizden sonra açılışını gerçekleştireceğimiz tüm bu eser, proje ve yatırımların şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bugün Akkuyu nükleer santralini denetlemeye geldik. Akkuyu nükleer santralinin Mersin'imize neler kazandıracağını düşünün. Hamdolsun bunu gerçekleştirmek de bize nasip oldu. Bu hizmetlerin Mersin'e kazandırılmasında emeği geçen bakanlıklarımızı, kurumlarımızı, özel sektörümüzü tebrik ediyorum. Rabbim bizi Mersin'e ve ülkemize hizmet yolundan ayırmasın diyorum. Kardeşlerim, il ziyaretlerimizde aynı zamanda teşkilat mensuplarımızla bir araya gelmeye hassasiyet gösteriyoruz. Genişletilmiş il danışma toplantılarımızla istişarenin yanı sıra aramızdaki muhabbeti ve uhuvveti güçlendiriyoruz. Gönüllerimizi böyle muhteşem bir atmosferde buluşturan il başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyorum.
Gençler, Mersin İl Danışma toplantımızın partimiz ve teşkilatımız için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlerin şahsında bizi coşkuyla karşılayan tüm Mersinli vatandaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Aynı şekilde kuruluşundan bugüne kadar il teşkilatlarımızın farklı kademelerinde görev almış tüm arkadaşlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Ahirete irtihal etmiş olanlara Rabbimden rahmet ve mağfiret niyaz ediyorum. iki bin yirmi üç yılı ülkemiz ve milletimiz açısından tarihi önemli bir yıl olacaktır. Sevgili gençler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi üçte inşallah Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerini de gerçekleştireceğiz. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak iki bin yirmi üçte sandıkta halkımızın nezdinde yeniden güven tazeleyerek millete hizmet yolculuğumuzu devam ettirmek istiyoruz. Bunun için şimdiden planlı, programlı, aktif bir şekilde çalışmaya başlamalı, önümüzdeki süreyi en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. AK Parti'nin hizmetlerini ekonomide, demokraside, hukukta, savunma sanayinde, güvenlikte, adalette hayata geçirdiği reformları doğru bir şekilde halkımıza anlatmalıyız. Sadece geçmişteki başarılarımızı değil, başta iki bin yirmi üç hedefleri olmak üzere iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarımızı da milletimizle paylaşmalıyız. Bakınız, biz diğerleri gibi lafla peynir gemisi yürütmeye çalışmıyoruz.
Gençler, son on dokuz yılda Mersin'le beraber ülkemizin seksen bir vilayetine kazandırdığımız sayısız eserin, yatırımın, devasa projenin referansıyla konuşuyoruz. Alnımız ak, başımız dik, gönlümüz refahtır. Her eleştiriye anında cevap vereceğiz. Her iftiraya, her karalamaya anında karşılık vereceğiz. Muhalefetin yalan terörünün üstesinden hakikatin güneşiyle geleceğiz. Ağırbaşlılıktan, vakardan, suhuletten, kardeşlikten taviz vermeden bu mücadeleyi sonuna kadar yürüteceğiz. Allah'ın izni ve milletimizin desteğiyle Türkiye için daha büyük hedeflere de birlikte ulaşacağız. Şimdi hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Gençler, hazır mıyız? Tek bayrak, tek millet, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Sizlerden önümüzdeki dönemde çok daha aktif, çok daha azimli, çok daha gayretli olmanızı istiyorum. Bu konuda Mersin'in teşkilatıma yürekten inanıyor ve güveniyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyor. Ailelerinize, dostlarınıza, tüm Mersinli kardeşlerime selamlarımı iletmenizi istiyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep